Apostilli belge nereden alınır, nasıl kullanılır? Can Destek Danışmanlık'tan herkese merhaba, ben Hümeyra Akbayrak. Bugün apostilli belgeler nedir, nasıl temin edilir konusuna değineceğiz. Değerli izleyenler, apostil bir belgenin gerçekliğinin tasdik edilerek başka bir ülkede yasal olarak kullanılmasını sağlayan bir belge onay sistemidir. Apostil onayına yurt dışından getirilen belgeleri Türkiye'deki resmi kurumlara sunarken ihtiyacınız oluyor. Örnek verecek olursak, Göç İdaresine veya Evlendirme Dairesi'ne teslim edeceğiniz doğum belgesi, sabıka kaydı, mahkeme kararı, bekarlık belgesi gibi evrakların apostilli olması istenir. Apostili yapan kurumun her ülkede farklı olması, kaşe ve damgaların değişiklik göstermesi, ayrıca bazı ülkelerin apostil anlaşmasına dahil olmaması yabancı ülke vatandaşlarında kafa karışıklığına sebep olabiliyor. Bazı ülkelerin vatandaşları bu belgeleri konsolosluktan kolayca temin edebilirken bazıları teslim için kısıtlı süre verilmesine rağmen aylarca beklemek zorunda kalabiliyor. Bu süreç hem maddi açıdan hem de psikolojik olarak yıpratıcı olabiliyor. Bunun yanı sıra bunu fırsat bilen sözde danışmanlık şirketleri sahte belge düzenleyerek umut tacirliği yapabiliyor. Siz de eğer bu yorucu prosedürlerle uğraşmak istemiyorsanız, evinizin konforundan uzaklaşmadan Azerbaycan, İran, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan gibi ülkelere Can Destek Danışmanlık farkıyla apostilli belge temin etmek istiyorsanız detaylı bilgi için bizi arayın. Mümkün olan en kısa sürede talep eden kurumun istediği şekilde düzenlenmiş belgeleri size ulaştıralım. Gerekli olduğu durumlarda noter, tercüme veya kaymakamlık onayı gibi işlemleri de sizi uğraştırmadan biz yapıyoruz. Bu arada apostilli belge konusunda hizmet yelpazemizi genişletmek amacıyla yeni ülkelere görüşme ve anlaşmalar devam ediyor. Yakında bununla ilgili yeni bilgilendirmeler yapacağız. Unutmayın, Türkiye'deki göç rehberiniz Can Destek Danışmanlık size bir telefon kadar yakın. Bir sonraki bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz sorularınızı yorumlarda bırakabilirsiniz.